Herkese selamlar. Ne var ne yok, herkes iyidir inşallah. Herkesin keyfi yerindedir. Mark of the Ninja'da ikinci bölüme geldik bakalım. Şimdi abi tıkla devam et diyor. Tıklıyoruz. Devam ediyoruz. Oyuna başla ne abi? Biz kaydetmedim dün bu. Oyuna başla diyelim. Kaldığımız yerden gidecek mi bu? Osi şehri, çevre ihlali. Herhalde kaldığımız yerden devam ediyor. Basıyorum. Bakalım devam edelim. Hop. Iş. Ne oldu lan? Kaynar su döktü üstüne. <laughs>
Use the breathing techniques I taught you.
Ha bak.
They will ease the pain. Let me tell you the story of the Ing and of the champions who came before you.
Anlat bakalım mürekkebin hikayesini.
Before the Restoration, as the other clans strayed and disbanded, a merchant sold us a secret.
Suyum burada.
He led us to a flower whose petals burned with toxin.
Su içeyim.
Put the toxins in your and you will gain great and strange powers.
Mikrofon sesim geliyormuş, tamam.
But those powers will drag you into madness. That is why every champion vows to end his own life before he destroys himself. And the clan he swore to protect.
Güzel ya, oyun çok heyecanlı abi, çok keyifli.
You must act quickly. Count Karajan is the head of Hessian services.
Sevdim ben bu oyunu. Bu aslında var ya, platform oyunlar falan çok keyifli oluyor.
He is responsible for the attack on our clan.
Herhalde çocukluğumuza gidiyoruz.
His tower stands behind ring upon ring of security.
Dün mesela şey düşündüm. Dur şunu çıkarayım, kendi sesimdeyim. Dün mesela şey düşündüm.
You must kill him before.
Böyle Giana Sister falan var ya, onları falan da mı oynasam acaba? Yine anlattı hikayeyi, biz dinlemedik. Başladık. Hadi bakalım. Bende de böyle hafıza kaybı var bu ara. Kontrolleri unutuyorum. Daha dün oynadım. Hop. Ofisi ne? Ofisi atlat ne lan? Yeni hedef. Ofisi atlat. Allah. Aa, bu ne abi?
These buildings are protected by high-tech tripwires, but you can wreck them all with a simple bamboo dart.
Bu şimdi bozuldu mu? Bozuldu. Atla abicim. Ha? Yine ona şey mi yapacağız? Ya. Ne oldu lan? E kapandı o kapı. Ha, açılıyormuş tamam. Şimdi şuraya geçip şuna şey atacağız.
Attık. Geçmeden atabiliyoruz. Burayı nasıl geçeceğiz? Böyle geçeceğiz.
The main transformer should be nearby. Destroy that, and you'll bring down all the lights.
Saklanınca görmeyecek.
For a time.
Saklandık, görmedi lazer. Ha. Oh, son anda.
Watch.
Dikkat.
The alarms switch off when the guard walks past them.
Bak o kapatıyor.
Or when he's dragged
Hold on.
Ne oldu
past them.
Target has been identified.
lan? Nasıl gördün oğlum bizi? Aa, gördü herif bizi. Ses mi çıkardık? Ne oldu? Geliyor herif. Ses çıktı oradan, atlayınca bizi gördü. Yürü git lan. Hır bu. Işığı kapattık abi. Şimdi o bir baksın buraya. Ece.
Weird. The light went out.
Bak bakıyor. Ne oldu? Bu ne?
Everything seems fine.
Gong mu bu? Buna bir şey yapamıyoruz. O kapatınca biz geçeceğiz oradan demek. Aynen böyle geçtik işte. Güzel geçtik ha. Yani içim ürperdi, geçemeyeceğim sandım. Ama geçtim. Burada şu yukarı çıkacağız. Burada bir giriş var. Dur bakayım. Bak o kapatıyor da. Burada bak ne yapacağız biliyor musun? Buraya çıkacağız. Sonra buraya saklanacağız. Tamam, böyle orayı kapatmadan oraya atlamamız lazım. Bunun hızlı kayıt yok muydu bunda ya? Eyvah. Heh. Yırttık. Orayı nasıl geçeceğiz abi? Hiçbir şey de yok.
Onlar da mı kapanıyor? Ha yok, yukarıdan. Ulan ya, yukarıdanmış, görmedim. Kaydettik. Ha tamam, doğru. Kaydetmeyi böyle yapıyordum.
The transformer should be close, but be careful.
Ha, kız geldi.
The catwalks are crawling with guards.
Bütün zor yerleri atlatıyoruz, öyle geliyorsun sen. Bunları ne yapıyorsun ya? Niye o kırılmıyor?
I got a visual on the target.
Allah, öldük. Ölmedik, yırttık.
Damn it, I lost him.
Tespit edildik. Şimdi o süre bitince tespit edildik şey bitiyor.
Shit, where'd he go?
Vazgeç. Gıcık. Gıcık herif. He, şey diyordum demin. Mesela dün böyle düşünüyordum işte bu oyunu. Bu oyunu düşünürken. Dedim kendi kendime. Mesela platform oyunlar benim çocukluğumun oyunları olduğu için hep platform oyunlar çok zevkli. Acayip keyifli geliyor bana. O yüzden mesela platform oyunu oynamak istiyorum. Mesela atıyorum Giana Sister. Ne bileyim Mario falan olabilir. Onları oynayacağım şeyde. Çok zevkli oldu. Giana Sister var zaten bende. Onu indirim. Bir de dün şey oynadım ha. Battlefield 2042 oynadım. Bayağı da güzel oynadım yani. Keyif de aldım. Çok güzeldi. Onu da oynayacağım bir ara. Onu Xbox'ta oynadım ama. Xbox'ta da güzel. Yani mouse klavye olsa daha güzel olacak ama öyle de güzel. Buna bak, buraya atlayacağız. Buraya bakmıyorken. Sonra buradan buraya çıkacağız. Oradan da yukarı zıplayacağız. Zıpla. Aha, burada herif var. Heh. Aşağı bakamıyoruz. Yok. Bak herif burada. Buraya kadar görmüyor. Buralarda hiç bunları patlatamıyorsun. Bunların bir koruması var bak. Bak patlatamıyorsun. Bu ne? Acaba bunun içine binip böyle kıyır kıyır gidecek miydik? Arkasından sonra oraya çıkalım.
Buradayken görmüyor mu bu herif? Nasıl geçeceğiz lan bunu?
Hey, you!
Ya nereden gördün ya? Kaç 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 lan ya. Herifte de valla şey var ha.
The transformer should be close, but be careful. The catwalks are crawling with
Lan ya nasıl vurulduk ya? Ha, bunu vuramıyor ki.
guards.
Bunu patlat. Yok bir şey. Ses yapma.
Huh, weird that this light went out.
Nasıl yakalandık ya orada?
I must be jumpy tonight.
Ne geçeceğiz dur. Ne diyor? Jump mı dedi? Bir şey dedi herif. Şimdi yine aynı deminki gibi buraya zıplayacağız. Bir arkasına bakıyor. Buraya şimdi şey atacağız. Allah. Abi zor bu bölüm ya. Burada nereden geçtik demin? Buradan. Evet, ay. Dur şimdi burası zor. Oraya bir iyi şey yapmam lazım. Tamam. Burada buraya mı atlayacağız aşağı geçip? Öyle yapsak. Daha iyi olabilir sanki ha. Dur şimdi abi. Önce bir sakinleşelim. Göğsüm ağrıyor ya. Niye böyle? Kas mı ağrıyor, kalbim mi ağrıyor bilmiyorum valla. Yürü git lan. Bak şimdi o gitti ya abi. Dön. Oh. Son anda saklandım ha. Şimdi buraya zıplayabilirsem kurtulurum. Aa, yukarıdaki yürüyor oraya. Nasıl yapacağız? Şuraya tutunabiliriz.
Hello?
Ha.
There's something right here.
Yok bir şey yok. Yürü git.
Lan ya. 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 Öldük ya. Yine aynı yere oynayacağız. <laughs> Ulan ne zor orası ya.
The transformer should be close, but be careful. The catwalks are crawling with guards.
Ulan nasıl şey yaptık ya?
Did I hear something?
Bir şey yok, bir şey yok. Devam et hadi.
Weird that the light.
Gıcık. Bunları öldürerek mi gitsem abi? Öldüreyim ya ben bunları. Vallahi yakaladım, öldüreyim. Bunu öldüreyim mesela. Bunu görüyor mu o ışık? Görüyor ya. Öldürmeyeyim. Bu sefer daha hızlıyız. Gitsin geri dönsün. Şuraya zıplayacağım. Tamam. Şimdi burada ne yapacağız ya? Deminki gibi mi gitsek, yukarıdan mı gitsek acaba? Ha? Çok zor oğlum bu bölüm. Bence buradan gitmek daha mantıklı bu salak. Buraya gidince biz buradan koşup şunun arkasına saklanacağız. Fark edilmedik. 200 puan aldık. Gizlice bunu öldürsek, bunu kimse görüyor mu? O işimizi kolaylaştırır aslında. Deneyelim mi abi? Onu gizlice öldürmeyi deneyeyim ben, dur. Bak şimdi. Ya kim gördü ya? Hoş. Oh. Kurtulduk tamam abi.
I thought I heard an alarm. Remember, you're trying to avoid detection.
Oh be, geçtik. Zor oldu ama. Burada ne var? Aha. Makina. O makineyi mi vuracağız ya? Bunları bir söndür. Bu ne abi? Korkuyorum oraya gitmeye. Ha, E'ye basıyor. Yok ettik onu.
Nereden? Buradan mı? Ha, buradan. İyi ya, geç. Bu ne? Şey aldık. Kayıt noktasına da ulaştık. Ses çıkartıcı. Dinamit gibi ufak bir şey.
Remember, if a guard is blocking your way, you can try to distract him.
Bu ne ya? Ya ben ses çıkartıcı istemiyorum. Ötekine geç. Heh.
What happened to the light?
Yürü git lan.
Hey, he's here!
Ya nereden gördün beni ya? Ya, bir de öldük. <laughs> Ya. Ses çıkar. Tamam, aldık. Demin aldıydık zaten. Dümbüllü.
Remember, if a guard is blocking your way, you can try to distract him.
Çıkartıcı istemiyorum ben. Bir. Önce şunu yok et.
I hear something.
Aç abi. Bak orada herif.
Need to get that fixed.
Şimdi vazgeçecek aramaktan. Burası doluyor. Vazgeçti.
No sign of target over here.
Yok, kimse yok. Ha. Şimdi bunu o tarafa ses çıkartıcı atacağız abi. Tamam mı? Bak bunu. Buraya atacağız. O onu duyacak. Buraya atacağız. O oraya gidince de biz buradan atlayıp şuradan aradan aşağı sıvışacağız. Olay budur. Ne oluyor abi? Ha.
Was that a noise?
Lan. Heh.
That's weird.
Hadi yürü git lan.
Huh?
Oğlum burası ne? Bire bas. Ha. Space ve CTRL tuşuna basılı tut. Ha, şuraya yapacağız. Ha, iyiymiş bak, havaya zıplıyorsun. Tam havadayken CTRL'e basılı tutuyorsun, orada donuyor. Ha. Yürü oğlum. Abo. Bunu oradan vuramıyoruz. Ha.
Onu bozduk.
I heard something. This light should be out.
Herif bak, etrafa bakıyor. Alıyor. Ha? Yok et. Güzel güzel bak, hepsini yok ettik.
I'm sure there's nothing here.
Çabuk. Heh. Şimdi o buraya kadar gelecek mi şu anda? Arkanı dön lan. Ha, yukarıda da bir şey var. Yukarıdan nereye gidiyor? Burada yine bir şey alacağız herhalde. Dur bakayım. Evet bak. Böyle yerlere giriyorsun abi zaten bu oyunda. Bir şey alıyorsun. Bak ne oldu? Nereye girdik? Bir şey oldu lan. Başka bir yere geldik. Gizli oda. Pırtı gözü... Ne? Kıpırtı gözü çeker ne demek oğlum? Onu patlatabiliyor muyuz? Bence şuna basınca bu yine çalışıyor şu. Basma. Patla üstüne. Bunları patlatalım. Bunu nasıl yok edeceğiz la? Lan kafana vuracaksın. Bunu böyle çekeceğiz. Korkuyorum. Buralarda bir şey yok. Bunu yok edemiyoruz. Bir dakika dur, şimdi çözeceğiz o işi. Ne? Öyle değil la. Bir E harfi var değil mi burada? Asansörümsü bir şey mi bu? Ah! Kafa gidiyordu. Ne abi ya?
Vallahi. Tamam, tuttuk bunu. Ne oluyor şimdi? Tutamıyorum ki onu. Onu oraya çektik. Ne oluyor lan? Ha, dart atıyor böyle. I have a new message. Bir dakika, şimdi bunu çözmemiz lazım. Bir şey yapacağız ama ne yapacağız? Acaba ona basınca şey mi yapıyor? Aşağıdaki var ya. Ha, bak yukarıdaki kapandı şimdi. Tutunmuyor ki onu öyle. Allah Allah. Ona basarsak o açılır bence. Nasıl becereceğiz bu işi? Ha. Buraya girdik. Buna basacağım bir sefer. Allah. Ha. <laughs> 8 kere geldi şimdi. Peki tamam. Bunu böyle yaptık. Ne olacak şimdi? Daha çok şey oldu. Allah Allah. Ha bak. Ne olacak biliyor musun hacı? Şimdi ona basacağım. Lan dur. Bak şimdi o orada tıkandı. Ben buraya geçebiliyorum. Bunu bu tarafa çekeceğim. Buraya açacağım. Oradan geçemem ki. Ya oğlum ne biçim iş lan bu? <laughs> Bunları komple bunu ittireyim oraya. Ha, o da gitti. Ha. Bak hiçbiri kalmadı. Oh. Şimdi yukarı. Yukarı gidince ne olacak onu anlamış değilim ay.
Ne aldık lan? Koltuk gibi bir şey aldık. Sandalye aldık. Yemeklerimizi ayakta yiyormuşuz.
Let me tell you the story of the birth of the mighty Hisomu clan, from the time of our first and greatest master, Tetsuji.
Taburemiz oldu artık. <laughs>
I tremble before Tetsuji, greatest ninja of clan.
Ne o? Hikaye anlatıyor bize. Bize hikaye anlatma oğlum. Bize hikaye anlatma. Hadi. Hadi. Ne oldu şimdi? Bu muydu hikaye abi? Kısacık. La böyle hikaye mi olur? Ninja'dan ne hikaye beklersin? Sensei. Hop. Ne oluyor ya? Oğlum. Niye yana basınca oraya gidiyor ya bu? Güzel kardeşim, sağa gideceğiz. Şuraya bir ses çıkartıcı atayım, oraya gitsin. Aa, 4 tane kalmış. Bak bu sayılı. Öteki gibi değil. Buraya atayım gitsin. Aa, duymaz ki.
Hello?
Atla abicim. Heh. Tık. Burada nasıl geçeceğiz? Eyvah. Mortinga. Aa, onların arasına gire gire. Aa! <laughs> Eridim. <laughs> Neyse sevetmiş. Yanlış zıplaya bastım. Heh. Oğlum çok zor lan bura. Koş. İn aşağı in. Heh. Bu ne abi? Ha, 1'e bas. Oh be. 2'ye basılıymış orada, patlayıcıdaymış. Kapıyı açalım. Hop. Geçtik bak hemen. <laughs> Biz bu işte ustayız ya. Buradan yukarı çıkacağız.
Hey, over here! Shots fired.
Ya hiç öyle yok. O ki kaçar. Ne oldu koçum?
I'm sure there's nothing here.
Her şey agresyon yapmayalım. Lan yukarı bir baksa bizi görecek orada. Ya buradan ben nasıl geçiyorum buralardan ya? Dur. O gitsin abi. Oh, geçtik vallahi. Hop. Yine bir şey aldık. Eser bulduk. Bir kimse var mı? Yok. Karartma devam ediyor. Kız geldi. Ne oldu? Biz niye çıkamıyoruz oraya? Güvenlik kulesine gir. Ha. Öteki bölüme geçtik şimdi. Üçüncü bölüm. O zaman kaç dakika olmuş abi? Hemen bakalım. Nerede yazıyor? Nerede yazıyor lan? 28 dakika. Tamamdır. Bugünün de videosu bu olsun. Bölüm bölüm böyle gidelim. Güzel oyun ya. Çok zevkli. Ama bak ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Harbiden. Demin dedim ya Giana Sister falan. Bu eski oyunları oynayacağım. Platform çok zevkli oyunlar var. Şimdi birazcık araştırayım bakayım neler var. Giana Sister'ın dışında neler var. Eskiden mesela ben şeyi oynardım. Bak onu hatırlıyorum. Bir tane kurbağalı bir oyun vardı. Neydi lan? Super Frog mu ne? Onu bulayım, onu mesela oynayalım. Çok zevkli olur ya. Onları bulayım ben abi. Onları oynayalım. Keyifli olur. Tamam. Karar verdik. Strateji oyunlar ve platform oyunlardan yürüyelim. Arada da FPS yapıştırırız ufak ufak. Ondan sonra onları da yaparız. Güzel olur. Neyse arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ki bana destek olun. Çok mutlu olurum. Böyle yani, bu kadar. Bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik diyelim. Bay bay arkadaşlar, hoşçakalın.